Bediüzzaman'ın Birinci Dünya Savaşı'na katılması. Karadeniz'e açılan Osmanlı donanmasına ait gemilerin 29 ve 30 Ekim'de Rus limanlarını bombalaması üzerine Osmanlı Devleti'ne harp ilan eden Ruslar, 1 Kasım 1914 tarihinde sınırı geçerek Erzurum'a doğru harekata başladı. Diğer taraftan zaten hazır bekleyen Ermeni çeteleri de harekete geçtiler. Rus birlikleri 4 gün içerisinde Pasinlere, Hasankale'ye 18 kilometre mesafede bulunan Köprüköy'e ulaştılar. Burada ciddi bir mukavemetle karşılaşan Rus birlikleri Osmanlı kuvvetlerinin karşı taarruzuyla durduruldular. 3. Ordu birliklerinin 6 Kasım'da karşı taarruza geçmesiyle başlayan Köprüköy muharebelerinde ağır kayıplar veren Ruslar 30-40 kilometre geriye Azap sırtlarına kadar geri çekildiler. Bundan 10 gün sonra, yani takvimler 16 Kasım'ı gösterirken 5 gün süreyle devam edecek Azap muharebeleri başladı. Köprüköy ve Azap muharebeleri zaferle neticelenmiş ve Ruslar ciddi bir şekilde sarsılarak ihtiyat kuvvetlerini de kullanmak durumunda kalmışlardı. Ancak 22 Aralık 1914, 19 Ocak 1915 tarihleri arasında Allahu Ekber dağlarında büyük bir felaket olan Sarıkamış faciası yaşandı. Sarıkamış faciası sonrası Rus kuvvetleri bütün cephelerde taarruza geçti. Osmanlı kuvvetleri harekat öncesi hatlarına kadar geri çekildi. Her iki taraf yorulmuş ve kış mevsimi sebebiyle harekata ara verilmişti. Bir müddet ordunun yeniden düzenlenmesi ve müdafaa mevzilerinin oluşturulmasıyla uğraşıldı. Kardeşi Molla Abdülmecid Efendi Bediüzzaman'ın harbe iştirakinden hatıra defterinde şu şekilde bahseder. Van'dan Erzurum cephesine giden 25 bin mevcutlu fırkaya vaiz tayin edilerek Kafkas cephesine gitmiş ve fevkalade başarılı hizmetlerde bulunduğuna dair Van Valisi Tahsin Bey'in kendisine verdiği vesikada bilhassa şu cümle kaydedilmiştir. Van Fırkası'nın görmüş olduğu hizmet tamamıyla Said-i Kürdi'nin maddi ve manevi himmetiyle olmuştur. Ali Çavuş da harbe iştirak etmesiyle ilgili olarak şu bilgileri vermiştir. Birinci Cihan Harbi patlak verdi. Talebeler dağıldı. Yanına iki talebe alarak orduya katılmak üzere Erzurum'a hareket etti. O kış devamlı Erzurum'da kaldı. Ruslar 1 Kasım 1914'te sınır geçtiklerinde Van Seyyar Jandarma Tümeni ve aşiretlerden teşkil eden Van İhtiyat Suvari Tugayı Van bölgesindeydi. Merkezi Van olan 33. Fırka ise bugünkü Ağrı'nın Tutak kazasına gelmişti. 33. Fırkaya derhal harekete geçerek Erzurum istikametine ilerleme emri verildi. Van'daki jandarma tümenine de büyük bir kısmıyla Tutak'a yürümesi emredildi. 6 Kasım'da Köprüköy muharebeleri başladığında Erzurum'a doğru yürümekte olan Van 33. Piyade Fırkası'nın yönü Köprüköy istikametine çevrildi ve bu fırka başarıyla neticelenen Köprüköy ve Azap muharebelerine katıldı.
Molla Abdülmecid Efendi'nin verdiği bilgiler ve o tarihlerde bölgedeki askeri birliklerin hareketinden Bediüzzaman'ın Van'dan Pasinler cephesine hareket eden 33. Fırkada vaiz olarak yer aldığı anlaşılmaktadır. Bu fırka Şark cephesinde ilk muharebeler olan ve başarıyla neticelenen Köprüköy Azap muharebelerine iştirak etmiş, Sarıkamış muharebelerine de cephenin sağ kanadında Horasan bölgesinde vazife yapmıştır. O tarihlerde bir müddet 33. ve 34. fırkalarda komutanlık yapmış olan Kurmay Albay Samih İlter, Bediüzzaman'la cephede karşılaşmasından hatıralarında şöyle bahseder. Kürtler de gerek cehalet ve gerek teşvik neticesinde kaçıyorlardı. Süvari Kolordusu'nda 33. ve 34. tümenlerde bizzat gördüm ki hiçbirisi gönülden savaşa sokulmuyor, ilk fırsatta kaçıyorlardı. Bunların halini o sırada orduya nasihat için gelen Şeyh Said-i Kürdi'ye gösterdim. Tam bu noktada son şahitlerden Yığılcalı Mustafa Yalçın'ın anlattıkları Kurmay Albay Samih İlter'in Said Nursi'ye serzenişte, sitemde bulunduğu mevzu ve onun cephedeki faaliyetleri hakkında aydınlatıcı bir fikir vermektedir. Mustafa Yalçın der ki, Kars'ta 8. fırkadaydık. Başımızda Molla Said vardı. Hasankale'de Molla Said'le birlikte Ruslara karşı amansızca savaştık. O atın üzerinde cephede önde hücum ederdi. İyi silah kullanır, sipere girmezdi. Bir ara Doğu cephesinde bazı birliklerin dağılmak üzere olduğu haberi Molla Said'e söylendi. Molla Said ihtilafları hemen kaldırdı, dağılmamayı sağladı. O cehennemi savaş içinde at üzerinde kitap yazıyordu. Bize her gece yazdığı kitaptan okuyordu. Yeğeni merhum Abdurrahman'ın kaleme aldığı tarihçede bu tarihlerdeki hadiseleri şöyle özetlemiştir. Harbi Umumi'de mecburiyetle bütün talebesiyle harbe iştirak etti ve Parsin cephesinde büyük musibet ve felaketlere uğramışsa da gerek muharebede ve gerek esarette çektikleri mezahimi yazmaya bu harbin aleyhimizde neticelenmesinden dolayı müsaade buyurmadılar. Bu ifadelerden anlaşılacağı üzere Bediüzzaman Hazretleri Van'da toplanan 33. Fırkaya alay müftüsü olarak bazı talebeleriyle birlikte dahil olmuştur. 33. Tümen harbin başında Pasinler cephesinde Köprüköy ve Azap muharebelerine iştirak etmiştir. Bediüzzaman bu muharebelere bilfiil katıldığı gibi bilhassa aşiret alaylarına moral ve cesaret verme vazifesini de ifa etmiştir. 33. Tümen daha sonra Sarıkamış Harekatı'nda ordunun sağ kanadında yer almıştır.
Bediüzzaman Pasinler cephesindeki faaliyetlerine kendisi de bir iki cümleyle temas etmiştir. Eski Harbi Umumi'de Pasinler cephesinde şehit merhum Molla Habib'le beraber Rusya'ya hücum niyetiyle gidiyorduk. Onların topçuları 1-2 dakika fasılayla bize 3 top güllesi atıyordu. 3 gülle tam başımızın 2 metre üstünden geçip arkada dere içine saklanan askerimiz görünmedikleri halde geri kaçtılar. Yeşilzade Salih Efendi 1945 yılında Bediüzzaman'a hitaben kaleme aldığı mektubunda kendisini şöyle hatırlatmaktadır. Bu mektubu size yazan 31 sene evvelisi sizinle Erzurum'un Esat Paşa Medresesi'nde, Umumi Harp'te Kafkas'ın karlı dağlarında ve 24 sene evvel de mebusluğum hengamında Van Valisi Haydar Bey dostunuzla Millet Meclisi salonunda görüşen Erzurum'un esbak mebuslarından Yeşiloğlu Mehmet Salih. Bu mektupta Bediüzzaman'ın Pasinler cephesindeki faaliyetleri teyit edildiği gibi ayrıca o tarihlerde Erzurum'da Esat Paşa Medresesi'ne uğradığı da kaydedilmiştir. Bediüzzaman o tarihlerde Erzurum'a gelmiş olduğunu kendisi de ifade etmiştir. Birinci Harbi Umumi'nin birinci senesinde Erzurum'da mübarek bir zat müthiş bir hastalığa giriftar olmuştu. Yanına gittim. Bana dedi, 100 gecedir ben başımı yastığa koyup yatamadım diye acı bir şikayet etti. Ben çok acıdım. Birden hatırıma geldi. Videomuzu iki mühim açıklamayla bitirelim. Birincisi, Molla Abdülmecid Efendi'nin hatıratında Van Valisi Tahsin Paşa olarak Bediüzzaman'ı hizmetlerinden dolayı takdir ifadesi herhalde 11 Kasım 1914'ten Nisan 1916'ya kadar vekaleten Van Valisi olan Cevdet Bey'e ait olmalıdır. Çünkü Tahsin Paşa 4 Ekim 1914'ten itibaren Erzurum valisidir. Fakat zayıf ihtimal de olsa Tahsin Paşa'nın o muhitte bulunmasından ifade doğru olabilir. Neticede her iki halde de Molla Abdülmecid Efendi unutmuş gibi gözükmektedir. İkincisi, Molla Abdülmecid Efendi Bediüzzaman'ın harbe gönüllü vaiz olarak katıldığı ifadesini herhalde genel anlamda kullanmıştır. Yoksa Said Nursi Hazretleri Darül Hikmetil İslamiye verdiği hal tercümesinde kendilerini vaiz değil alay müftüsü olarak beyan etmiştir ve doğrusu da alay müftüsü olduğudur.